Merhaba arkadaşlar, bu video çok kısa olacak. Zaten arkadaşlar kanal bayağıdır da video atmıyorum arkadaşlar. Sebeplerini hemen açıklayabilirim. Bir, abonemiz düşük, bir de like resmen hiç gelmiyor. Zaten abonemiz kadar like geliyor da arkadaşlar ne bileyim yani. Yani abone oluyorsunuz da. Mesela bir tane videom kişi izliyor ama hiç yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesabımdaki güncelleme adlı bir tane video çekiyorum şu an zaten başta da. Anlayabileceğiniz gibi şu an zaten arkadaşlar Albay Raf'tan anlarsınız. Samurai Raf'ı aldım. Arkadaşlar yıldız gücünü etkinleştirdim. Bir de üstüne üstlük 20 rütbeye kadar kastım. Hayatımda ilk defa 20 rütbeye çıktım bu arada. Çünkü arkadaşlar hesaplarım ikide bir kayboldu. Hemen kısa bir tanıtım yapayım hesabımın gelişmelerden. 8 bit aldım. Sonra Gale çıktı. Sonra Array Primo'yu aldım. Arkadaşlar daha bugün <laughs> saat 11'de Array Primo'yu aldım. Arkadaşlar bugün zaten şu anda ne kadar çok geçmiş bir bakayım. Evet arkadaşlar, Array Primo'yu aldığımdan 52 dakika geçmiş daha sadece. Son olarak da zaten gördüğünüz gibi Samurai Raf'ı aldım. Rosetleri falan etkin arkadaşlar. Sizce hangi rosetleri seçeyim? Hiç karar veremiyorum. Zaten bu duracak net. Bu dursun ya. Bunu ama karar veremedim. Arkadaşlar. Hani hesaptaki güncellemeler böyle arkadaşlar. Fazla bir şey yok zaten. Öyle Rico'nun ikisini ben daha ilk defa görüyorum bakın. Sanki gelişmiş ya. Bakın şu gözleri böyle değildi Rico'nun. Arkadaşlar hesabımız böyle. Kısa bir video oldu. Ama arkadaşlar size bilgilendirdim. Daha çok artık sık video gelmesi istiyorsunuz. Kanalımıza abone olun, videomuza like atın. Bir de arkadaşlar orada bildirim zili var. Küçücük abone olduktan sonra onu da basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem daha çok sık video gelir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.